Şimdi ananas nasıl kesilir onu göstereceğiz. Önce ananasın baş kısmından çok ince bir kısmını kesiyoruz. Zaten kesilmişti ama biz onu göstermelik olarak yine gösteriyoruz. Bu kısmı isterseniz süs olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arka kısmına geliyoruz. Oradan da ince bir kesinti yapacağız. Başladık. Bismillah. Fazla israf yapmayacağız. Arka kısmını da kestik. Sonra yanlardan ince ince keseceğiz arkadaşlar. Çok kalın kesip de israf da etmeyeceğiz. Çünkü burada protein, vitamin bu tarafta arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Muntazam. Çok güzelmiş. Biraz kaldı mesela bunda. Evet arkadaşlar. Canı çeken varsa buyursun gelsin yesin.
Eliniz temiz miydi başladınız?
Temiz elimiz. Yusuf Mirza şu anda kameraman. O yüzden lütfen söze girmeyin, söz hakkı almadan. Evet, bu da bizim son kısmımız arkadaşlar. Buralarda düzelteceğiz tabii böyle yavaş yavaş. Tamam. Ananasımız hazır.
Ve geri devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu anda orta kısmını keseceğiz. En ortadan ikiye ayırıyoruz önce. İkiye ayırdık. Sonra buradan da ikiye ayırıyoruz. Sonra buradan da ikiye ayırıyoruz. Evet arkadaşlar, dört parçaya bölündü. Şimdi orta kısmında sert bir kısım var. Burayı çıkarmamız lazım arkadaşlar.
Zaten orasının tadı da yok.
Burası biraz acı gibi.
Oraların tadı da yok arkadaşlar.
Evet, bu da böyle. Bu da böyle. Bu da böyle. Evet, dört parça oldu. Şimdi bu dört parçayı da dilim dilim ayırıyoruz arkadaşlar.
Ama.
Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Ve sonlandırıyoruz. Tamam.
Arkadaşlar bugün videomuz bitmiştir. Videolarımıza abone olmayı unutmayın ve görüşürüz.